Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda gömme klozet rezervini gömdük. Fileli sıvasını yapıyoruz. Tamiratlarını yapıyoruz. Tekirdağ Kapaklı'da. Ee, fayansımızın üstünü çentikledik. Brüt, brüt beton astarımızı sürdük. Şu anda Fethi ustamız kalekim ile yardımı ile fileli sıvasını yapacak. Rezervuar montajını size gösteremedik. Ee, özür diliyoruz. İnşallah bir dahaki işçiliğimizde rezervuar montajı da nasıl yapıldığını anlatırım. Poliüretan köpükle tutturuyoruz zaten. Ee, bu tür montajları su tesisatı ustaları da yapabiliyor. Şu anda Fethi Usta'ya ne yaptığını gösterelim. Gömme rezervuarın su giderini, e, seramiğin takacağı demirlerin deliklerini açıyor. Kendine yol hazırlıyor. Az sonra sıvaya başlayacak.
Ziya mı diyor?
Aynen. Ya. Biz Ziya Usta'nın ekibiden Ersun Usta şu an montaj peşinde. Ekip sağlam olunca işi erbabına bırakıyorsun. Sadece izliyorsun.
Ahmet. Abi flex hortumları ben buraya mı aldım? Buraya. Ver. Hangisi? Ver bakayım bu olacak mı? Ver.
Fayansı olsun, su tesisatı olsun. Bence mükemmel işçilik. Zaten işçilik deyince ilk akla gelen temizlik ve montajdan önce yere karton serildi. Ersun Usta ve Ziya Usta zaten.